İlimizi, ilimizi e, güzellikleriyle Türkiye'ye tanıtma, dünyaya tanıtma noktasında gayret sarf edelim. Sayın Kaymakamımız, ben e, dinleyince hakikaten e, çok memnun oldum. İl, ilimize gelen, ilçemize, e, ilçelerimize gelen genç bürokratlarımızı o noktada çok değerlendirelim. E, Mehmet Bey'in güzel bir tespiti var. Bürokrasi manasında biz Bolu'da çok zayıfız. Yani en büyük eksikliğimiz o. Çünkü kaliteli bir bürokrat Bolu'ya gelmiyor, gelenler de fazla uzun süre durmuyorlar. Ee, onun için Mudurnulara kaymakamlarına sahip çıkmalarını tavsiye ediyorum. Yani e, Sayın Kaymakamımızı o noktada e, uzun süre Mudurnu'ya hizmet edecek noktada tutmamız lazım. E, bu birlik beraberliği sağlar. Hep beraber hareket edersek, biz burada işte on defadır yapıyoruz. Boluluları Ankara'da bir araya getirmeye çalışıyoruz. E, dertlerimizi paylaşalım, sorunlarımızı gündeme getirelim, çözümleri beraber üretelim, siyasilerimize ulaştıralım. E, siyasilerimiz bize, onlara fikir verelim ama e, yapmazlarsa da hesabını soralım arkadaşlar. Yani bu kim olursa olsun, Tanju Bey olur, Ali Bey olur, diğer milletvekillerimiz olur. Bu önemli değil. Ama Bolu bizim. Vekillerimiz bir dönem iki dönem yapıyorlar, gidiyorlar ama Bolu'nun kıymetleri, değerleri halen daha kül altında, saklı, şey, toprak altında duruyor. Bizim bunları ortaya çıkartmamız, beraber olarak çıkartmamız, birlik beraberlik olarak çıkartmamız lazım. Ee, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Sayın e, Başkanımız, Sayın Kaymakamımız burada. E, onlara soru sormak, katkı vermek isteyen arkadaşlarımız varsa biz mikrofonu uzatalım diyorum. Teşekkürler. Diyorum o güzel yapısından. O betonların aradan çıkıp tekrar eski haline döndüreceğimiz günlerin inşallah yakın olmasını ben temenni ediyorum. Bakın bu binaları görüyorsunuz. Hamamönü'nü gezenler, gezenler vardır. Hamamönü çok kötü binalardı. yedi sekiz katlı binalar vardı. Sayın Veysel Başkan hemşerimiz o binaları yıktı. İkişer kata, üçer kata indirdi. İnşallah bunun Mudurnu'ya da nasip olmasını, e, beton yığınlarının aradan çıkıp o güzel dokunun ortaya çıkmasını biz temenni ederek e, gecenizin hayır olmasını diyorum.
Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Tanıtma Vakfı Ankara Şubesi tarafından e, Bolulular Buluşma Gecesi adı altında bu gece onuncusu düzenlendi ve biz Mudurnu olarak iştirak ettik. E, Bolulular Buluşması'nda bu gece Mudurnu Gecesi'ydi. Mudurnu Gecesi kapsamında e, Kaymakamlığımız, belediye başkanlığımız ve sivil toplum kuruluşlarımız, Mudurnu Kültür e, Dayanışma Tanıtma Derneğimiz, e, Kent Konseyi Başkanımız, e, Mudurnu'nun güzellikleri, özellikleri belki gün yüzüne çıkmamış, e, Bolulu olmasına rağmen Ankara'da yaşayan hemşehrilerimizin vakıf olmadığı e, güzellikleri onlarla paylaşmaya, onlara anlatmaya, sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, yaptıklarımızı, yapacaklarımızı anlatmaya çalıştık. E, bu vesileyle ben e, katılımın e, yeteri düzeyde olmadığı kanaatimle e, özellikle e, Ankara'daki hemşehrilerimizi, Bolulu hemşehrilerimizi Mudurnu'ya da davet ettim.
Umut ediyorum önümüzdeki günlerde bu anlattıklarımızı gösterme, e, tatma, tattırma imkanı da bulacağız. E, yakın zamanda Bolular Vakfı'nı, e, Bolu hemşehrilerimizi Mudurnu'da misafir etmek istiyoruz.
Mudurnu'yu tanıdık. Mudurnu'yu e, Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızın ağzından en yetkililerden dinlemiş olduk. E, Mudurnu'yu beklenti, beklediğimizden, tahmin ettiğimizden daha iyi bulduk. Çünkü Mudurnu e, televizyonda da izlediğimiz kadarıyla bir e, Anadolu kasabasından bir kent olmaya doğru bir serüven içerisinde gördük ve daha da önemlisi Mudurnu'ya hizmet edenleri büyük bir hizmet aşkı ve şevki, heyecanı içerisinde bulduğumuz için mutluyuz. Mudurnu'nun geleceğinin parlak olacağını düşünüyoruz. Bu toplantı bu yönüyle amacına ulaşmış durumda. Mudurnu'yu geleceğe taşımak hepimizin görevi diye düşünüyorum.
Öncelikle ben e, Yakup Bey'e e, Mudurnu'yla Ankara'daki bürokrat hemşehrilerimizi buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. E, tabii ilçenin sorunlarını, e, yaptığımız çalışmaları Ankara'daki bürokrat hemşehrilerimize, abilerimize ve amirlerimize duyurma imkanı oldu. Bizim için e, güzel bir sunumdu. Tabii e, kısa sürede e, bununla ilgili bir hazırlık yaptık. Tabii bizim için yeterli değildi ama e, çalışma olarak da emeği geçen arkadaşlarıma, e, bizi yalnız bırakmayan kaymakamımıza, Sayın Vekilimiz Tanju Bey'e ve Ankara'daki bürokratlar ve Gazi Üniversitesi'nden gelen e, öğretmen, öğretim üyeleri, hocalarımıza ve öğrencilerimize, ayrıyeten sizlere e, çok teşekkür ediyorum. E, bundan sonra da bu tip etkinliklerin en azından daha sık yapılaraktan ve yerinde gezilerek inceleme yapılması doğrultusunda e, ben e, tüm katılımcıları Mudurnu'ya bekliyorum. Sizlere de saygılarla, saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar temenni ediyorum.